Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 17 Kasım haftası Aslan Burçları ve yükselen aslanları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olan arkadaşlar 17 Kasım haftası sizin için yine böyle önemli etkiler barındırıyor. Özellikle 16, 17, 18 Kasım tarihlerinde çok güzel gökyüzünde bir açı var. Değerlendirebilirsiniz. Gerçekten Güneş, Jüpiter, Satürn üçgeni, Güneş, Jüpiter üçgeni zaten çok fazla hani denk gelemiyoruz bu açılara. Bolluk, bereket, fırsat enerjisi demek. Duygusal güven demek, finansal anlamda büyüme demek, ailevi konularda farkındalık kazanmak demek baktığımızda. Satürn'ün olduğu yer zaten otomatik olarak kalıcılık, uzun vadeli planlar, uzun vadeli projeler anlamına geliyor. Kalıcı başarı anlamına geliyor. Ciddiyet gerektiren, disiplin gerektiren konularda şans, fırsat, bolluk, bereket açısıdır. Özellikle 16, 17, 18 Kasım tarihlerinde de etkin bir pozisyonda olacağı için buraları değerlendirin. Yaşlı kişilerden gelebilecek fırsatlar, şanslar, rehberler olabilir bunlar. Kendinize olan güveniniz daha sağlam bir hale gelir. Ne istediğinizi daha iyi bilirsiniz. Baktığımızda hani bu somut sonuçlar ön plana çıkıyor. Bu tarihlerde buraları değerlendirmenizi tavsiye ederim. Baktığımız zaman tabii ki Merkür Retro, Jüpiter Retro, Satürn Retro ve dördüncü evinizde <clears throat> 20 Kasım 28 derece Akrep Burcu'nda dördüncü evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni aydan kare etki alıyorsunuz. Karşısında da Uranüs var. Özellikle 28 derece son artık 25 dereceden sonra yükseleniniz, güneşiniz varsa daha yoğun hissedeceğiniz bir etki olabilir. Ama daha alt, yani 25'ten önceki dereceler biraz daha uzak derece olduğu için etkisini daha az hissedebilirler. Bu etki özellikle 4. ev, 10. ev, 7, 1. evler <clears throat> çok etki alıyor. <clears throat> Tabii karşıda Uranüs olduğu için beklenmeyeni beklemek, Merkür Retro, Güneşle kavuşum halde olacak. O da Akrep Burcu'nda olacağı için artık geçmişten gelen, tamamlanması gereken, seni beslemeyen her türlü kalıp, duygu, düşünce, konu neyse bunları bırakmak, bunlardan özgürleşmek. Çünkü gerilimli bir açı. Evet, bu gerilimli açı <clears throat> Biraz zorlayabilir, ani farkındalıklar getirebilir. Bir anda fark edilen şok edici bilgileri beraberinde getirebilir her şeyden önemlisi baktığımız zaman. Yorucu olabilir, ağır olabilir, ev, aile, geçmiş temaları gündemde olacak. Köklerinde bastırdığın duygular yüzeye çıkacak. Bir taşınma, bir ev satışı ya da aile içi bir yüzleşme olabilir. Retrolar özellikle yarım kalmış, tamamlanması gereken konuları beraberinde getirebilir. Uranüs olduğu için ani, beklenmedik sürpriz gelişmelere açık olun. Beklenmeyeni bekleme ya da beklenmeyen her an olabilir, oldurabilirsiniz anlamına geliyor sevgili aslan burçları. Tabii bu açı içerisinde baktığımızda Venüs de Akrep burcunda, burada Kuzey ve Güney ay düğümleriyle olumlu açı içerisinde. Bu da bir yatırım yapma şansı, miras, nafaka, tazminat gibi konularda önemli bir vurgu yapabilir. Önemli bir konuyu gündeme getirebilir baktığımızda. <clears throat> Bu yine yeni ay esnasında açılar tamamen 8. evdeki Neptün'e de ulaşıyor. Neptün'le de güzel, olumlu bir açısı var. Jüpiter'den de destekli. Baktığımızda ani beklenmedik sürpriz gelişmeler, miras, nafaka, tazminat konuları, alacak verecek konuları, duygular, düşünceler, bastırılmış öfke enerjisi, gizli kalan bir şeylerin açığa çıkması, aniden planların radikal bir biçimde değişmesi söz konusu olabilir. Ruhsal şifa enerjisi, Neptün, sezgiler, şefkat, merhamet, farkındalık, teslimiyet açısıdır. Dönüştürücü bir etkidir. Gerçeği anlama, zincirleri kırma, iyileşme halidir. Ya da iyileşme yönünde bir ilahi güç de söz konusu olabilir. Küllerinden yeniden doğmak, hayatın yeniden dönüşmesi anlamına gelir. Yeni aylar yeni başlangıçları temsil eder. Burada yeni bir başlangıç var ama akrep enerjisiyle akrep enerjisi yıkmak, yakmak, yok etmek, bitirmek, dönüştürmek gibi temalara da vurgu yapıyor. Bir şeyleri bitireceğiz, bir şeyleri bırakacağız ki farkındalık kazanacağız ki özellikle burada hani bir yön bulabilelim. Tabii bu kariyer alanında, iş hayatı alanında da olabilir. Çünkü 4-10 aksi birlikte çalışacaktır. 10. ev kariyer hayatınız, mesleki yaşantınız anlamına geliyor. Buralarda hızlı, beklenmedik sürpriz gelişmeler, ruhsal uyanışlar, özgürleşme, belki işini değiştireceksin, belki işle ilgili çok önemli bir haber gelecek. İşte belki kendi işini yapacaksın, gerçeği fark etmek, kendi zincirlerinden kurtulmak, kendi zincirlerini kırmak anlamına geliyor arkadaşım bu. Yani akışa güvenmek burada, kendini ilahi adalete bırakmak, teslim olmak da çok iyi gelebilir.
Baktığımız zaman de, özellikle belirttim. Bolluk, bereket enerjisi, fırsat enerjileri çok fazla. Retrolar geçmişte kaçırdığımız şans veya fırsatların tekrar bunu hani görebilme, fark edebilme açısı da diyebilirim. Kapanmamış dosyalar, bastırılmış duygular, gizli gerçekler yüzeye çıkar diyebilirim baktığımızda. Çünkü çok hareketli bir hafta. Akrebin olduğu yerde, Uranüs'ün olduğu yerde beklenmeyeni bekle anlamına geliyor. Gizli kalmış sırlar, bastırılmış arzular, aileyle ilgili, köklerle ilgili maddi veya duygusal kontrol mekanizmaları, güç mücadeleleri, manipülasyonlar yeni ayın karanlık enerjisi. Ama ölüm, yeniden doğuş döngüsü de var. Bu ölmek, akrepteki ölmek gerçek ölümden bahsetmiyoruz. İçinde bir şeyleri öldürmek, dönüşebilmesi adına, bırakabilmemiz adına yeniden doğuş döngüsünü temsil ediyor. Yani bir kapı kapanıyor, diğerinin açılma vakti geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili Aslan Burçları, bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.